Tecavüze uğrayan çocuklarımızın istismar deyip geçiliyor da tecavüze uğrayan çocuklarımızın, kız ve erkek çocuklarımızın, kadınlarımızın, faillerinin habire serbest bırakıldığı bir hukuk sisteminde, yargı sisteminde buna karşılık öldüresiye dayak yiyen milletvekilleri, gazetecilerin, faillerinin de serbest dolaştığı bir hukuk sistemiyle yönetilen, böyle bir adaletsizlikle yönetilen Türkiye. Elbette şaşırmadık. Bu insanlıktan yoksun kararda pay sahibi olan herkesi Allah'a havale ediyorum, milletime şikayet ediyorum. Hukuka ve adalete olan güvenimizin pamuk ipliğine bağlı hale getirildiği bir dönemde bu korkunç suçun faillerinin aramızda geziyor olması kabul edilemez. Çocuklarımız çizerek anlatmışlar. Anlaması gereken vicdansızlar anlayamamış. Buradan başta Adalet Bakanı olmak üzere iktidarı uyarıyorum. Milletin adalet duygusu ve vicdanıyla sakın oynamayın. Empati yoksunu yargı kararlarıyla milletimizi tahrik etmeyin. Her bir çocuğumuz gibi bu iki yavrumuz da bize Allah'ın emanetidir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Açılan HSK soruşturması doğru yönde atılmış bir adımdır. Ancak toplum vicdanını rahatlatmak ve adaletin tecelli etmesi için süratle devamı gerekir. Süreci yakından takip edeceğiz. Her ne pahasına olursa olsun emanetlerimize sahip çıkacağız.